Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle CraftRise Skywars'ta bedava RC nasıl kazanabilirsiniz? Onun hakkında bahsedeceğim. Yanında Yusuf var. Hoş geldin Yusuf.
Hoş buldum ki.
<laughs> Bu arada videoda bir şifre vereceğim. O şifreyi yazanların kanalına, yani yazan ilk kişi kanalına gidip videosu varsa videolarına like ve yorum atıp onun kanalına ve benim videoma video çekeceğiz. Tabii kendisi isterse. O zaman ilk partımıza geçelim.
Shorty fell in love, now she doing all my drugs, yeah, I'm standing in the club like little mama in my eyesight. She gon' home with me tonight, 'cause we connect like Wi-Fi, yeah, I'm on the table.
Evet arkadaşlar, ilk partla karşınızdayım. <laughs> Yanımda tatlış Yusuf var. Şimdi direkt şöyle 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 hemen ortaya gidelim. İkinci partta açıklayacağım bu arada. Nasıl bedava RC kazanabileceğinizi.
Hangi yerli?
Aynen. İndirelim bunları.
Ne yapıyor?
Adam nereye gitti öyle ya?
Adam ne yapıyor?
Ben takım arkadaşına gidiyorum.
Tamam.
Gel sen de.
Dikkat et, olta atabilir.
Aynen indirdik. Yok, inmedi. <laughs> Adam kendini aşağı mı atladı, bana böyle geldi.
Hayır, böyle attı.
Neyse. Ha, ölmedi mi? Tamam, sıkıntı yok. Gel şu arkadaşa gidelim. Bu arada videoyu ileri sarmayın ikinci part için. Belki birinci partta da koyabilirim şifreyi. Öf, o ateş topunu nasıl kaçırdın sen?
Aynen. Yani ikinci partta sadece nasıl bedava RC alacağınızı açıklayacağız. Ama yani hangi partta şifre koyacağımızı söylemiyoruz.
Aa, düştüm. Neyse Yusuf izleyecek.
Nasıl düştün bari beni?
Yolu yaparken düştüm. Ha, ama şuna bir açıklık getirelim. Öyle bedava RC dediğimiz şey böyle taktik falan değil. Gidip de öyle hani <laughs> aranızda belki vardır YouTube'a bedava RC hilesi falan. O öyle bir şey değil. Sadece bazı şartlardan olacak bedava RC kazanabileceğiniz. Orada bu videoyu paylaşabilirsiniz arkadaşlarınızla. Eğer onların da kazanmasını istiyorsanız. Bu arada Yusuf'un kanalında da çekilişler var. Değil mi Yusuf? Sen anlat. Ben senin kanalınla ilgili yorum yapmayayım.
Arkadaşlar ben de her gün yayın açmaya çalışıyorum. Elimde çok önemli bir iş olmadığı sürece. Sizler de benim kanala giderek ara sıra size sürprizlerimle RC çekilişleri yaparak sizler de katılabilirsiniz o çekilişlere. Yani ben bunu aldım. Ama bunu alabilir miyim? Alabilirim aslında.
5 canı var ya. Bu arada nasıl desem, Yusuf'un kanalında da aşağıya linkini bırakacağım. Onu şu an 205 abone galiba. Onu bir 215 yaparsak beni çok mutlu edersiniz.
Oğlum yani ayıp. Yani bana abone olmayan da ne bileyim be ya.
<laughs> Zaten aga sen ha tamam mı?
Neyse. Ben öldüm.
O zaman <laughs> öbür partımıza geçelim. Brah bir part geçişi. Evet arkadaşlar, ikinci parttan tekrardan karşınızdayım. Ne haber Yusuf?
İyiyiz.
<laughs> Tamam, ben hemen açıklamaya başlayayım o zaman. Şimdi ilk öncelikle benim Yusuf'un kanalına abone olmak, Discord'umuza gelmek. Sonra Yusuf'un ve benim kanalıma aktif olmanız lazım. Ve Discord'da da aktif olmanız lazım. Zaten Discord'da aktif olursanız muhtemelen RC kazanmış olacaksınız. Çünkü bayağı bir çekiliş yapacağız. Ya yapıyoruz da zaten ama eskisi kadar yapmayacağız. O yüzden katılarak kazanabilirsiniz. Ne oldu? Söyle.
Görmedin değil mi? Sol altı görmedin.
Ay chat kapalıydı. 2 saat bakmaya çalışıyordum. Geç şöyle. Oğlum niye bu kadar atraksiyon şeyler yaptım? Neyse çaktırma. Ben anlatmaya <laughs> devam edeyim. Dediğim gibi Yusuf ve benim kanalıma abone olmak ve Discord'umuza gelmek. Sen niye shift basıyorsun? Aa, neyse. Şartları zaten açıkladım. Discord'umuza gelmek, Yusuf'un ve benim kanalıma abone olmak, kanalımızda aktif olmak ve Discord'umuzda da aktif olmak. Dediğim gibi Discord'da aktif olursanız, aktif olarak kanalları takip ederseniz ara sıra nitro, drop ve çekilişler de yapıyoruz mesela. Onlara da katılabilirsiniz. O zaman öbür partimize geçelim. Brah bir part geçişi. Evet <laughs> arkadaşlar, tekrardan karşınızdayım. Umarım güzel bir part olur. Bu arada şifreyi bulanlara şimdi buradan hayırlı olsun diyorum. Ne hayırlı olsun, sanki RC veriyoruz. Neyse. Belki RC de veririz, bak o da iyi fikir. Aa Yusuf bak önüme geçiyorsun kanks. Yani öleceğim bak. Gel.
Zaten arkadaşlar ben çok güzel bir şey buldum.
Gel Yusuf, Yusuf gel. <laughs> Abi düşüyordun az kalsın ya. Değil mi? Düşüyordun. Ben yanlış görmedim.
Şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar ben yakında. Onu da söyleyeyim kazı. Şimdi arkadaşlar videolarıma şifre koymayacağım. Şifre yerine RC koy.
Allah senin belanı vermesin. O ne? Ah! Ya Yusuf, Yusuf.
Lan.
Oha, oha Yusuf tutundum lan. Bu part çık.
Arka.
Has nasıl düşmedin ki? Nasıl düşmedin? Oy kanka oradan tutundum orada. Of, iyi ki video var la. İki video var, yemin ediyorum iki video var. Aa ne oldu? Aa geliyorum bak. Hop. Hop şöyle. Lop. Hadi. Hadi ye. Yesene lan. Niye yemiyorsun şerefsiz? Gelinim ki ben. Hah. Anneanne koy onları koy. Bir şeye yarayacak onlar. Alabileceğini sanıyor ya. Yani F5. Allah senin belanı vermesin arkanda. <laughs> Neyse ben şifreyi... Oha o ne lan. Ben muhtemelen şifreyi koymuşumdur. O zaman bu videoda bu kadar olsun. Umarım video hoşunuza gitmiştir.
Dur, tamam, ben bir şey yok. Dur dur kapatma. Arkadaşlar ben en son şey diyordum. Ben arkadaşlar artık videoların şeylerinden gizli yerlerine RC kodu saklayacağım. O RC kodunu da ilk bulana hayırlı olsun yani. Öyle bir şeyler yapacağım ben de yani.
O yüzden Yusuf'un kanalını da takip etmeyi unutmayın. Dediğim gibi şartları tekrardan söyleyeyim. Yusuf ve benim kanala abone olmak, kanalımızda aktif olarak yayınlara ve videolarımıza gelmek ve Discord'da aktif olmak. Zaten aktif olursanız dediğim gibi odalarda çekilişleri, dropları görebilirsiniz. Bu arada bu arkadaş niye bana bakıyor? Neyse o zaman öbür bir videoda ya da canlı yayında görüşmek üzere. Bay bay.
Aa.